Şimdi yandın yandın.
Ne oluyor burada?
Hepinize
Merhaba arkadaşlar.
bugün sizlerle ve annemle birlikte e-okul notlarını inceleyeceğiz.
O çok beklediğiniz e-okul notları. Arkadaşlar yorumlarda yazıyorsunuz.
Çok yazdılar.
As- Aslı abla Yaren'in notları nasıl?
Çok çok çok.
Arkadaşlar Aslı Yaren bu sene çok zayıf gidiyor gerçekten.
Sınıfta kaldı. Sınıfta kaldım.
Çok değildir ya. Hani öyle ümit ediyorum yani.
Kalacak gibi. Peki bir şey söyleyeceğim. Aslı Yaren sınıfta kalacak gibi olsa ben böyle rahat olur muyum acaba? Değil mi?
Asla.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hep beraber birinci dönem birinci yazılı notlarını inceleyeceğiz. Bakalım. Bunun için şeyi bekledik arkadaşlar. Matematik notunun gelmesini bekledik ama matematik notunun Allah'a çok şükür geleceği de yok.
Aynen.
Yok bugün açıklamışlar gelmiş arkadaşlar.
Gelmiş gelmiş. Matematik geldi.
Bakalım kaç aldı?
Bugün geldi değil mi matematik?
Bugün geldi. Öğretmeni söylemiş ama henüz sisteme girildi mi girilmedi mi biz hiçbirimiz bilmiyoruz bunu.
Vallahi ben Yaren'e bir 10 sefer sormuşumdur herhalde babacığım.
Hadi herkes hazır mı?
La-
Matematik matematik diye.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Hadi bakalım.
Şöyle bir şey yapacağım. Tamam, burayı gösterme. Tamam burayı gösterme bize.
Hı.
Yani yarene bak.
Şöyle. He.
Şimdi şöyle yapacağım. Tamam mı?
Hı.
Buradaki notları tek tek açacağım size. Tamam mı? Aa, Şu pardon.
Bekle bant getir.
Şurayı da kapamamız gerekiyor Aslı Yaren. Böyle yapmamız gerekiyor.
O sanki bayağı bir uğraştıracak ama.
Aslı Yaren şöyle tutsana. Sürpriz olsun ama çok merak ediyorlar çünkü. Şöyle tutsana gel gel gel.
E daha önce yapıyordun ya aşağıdan çekiyordun.
Bant getireyim anne.
Olmuyor ya.
Allah Allah.
Arkadaşlar bu sistemi yenilemişler. <laughs> Şimdi ilk önce beden eğitimi ve spor.
He.
Tabii ki de Aslı Yaren zaten sporcu olduğu için kendi notlarına bakıyor bakar mısın?
Tamam.
Aa,
Yüzü güldüğüne göre hepsi iyi herhalde.
E, göreceğiz. Kö- kötü de var, kötü de var. Kötü, evet, evet.
Allah Allah.
Benim kızdığım da var. Bakın göreceğiz şimdi. Beden eğitimi ve spor. Tabii ki de Aslı Yaren'in beden eğitimi kaç?
Yüz.
100. Şimdi ikinci bilişim ve teknoloji. Bak bu, bu 100 olmazsa ayıp eder. Neden? Çünkü Aslı Yaren'in
Tamam da siz niye kapatıyorsunuz ki? Ben ekranı göstermiyorum ki.
E, göstereceğiz ya buradan. Göster göster buradan da gösterebilirsin evet.
Göstereyim mi? Aa açtı.
Açma anneciğim açma. Şimdi Aslı Yaren'in bilişim teknolojileri yazılımı 100 olmazsa çok ayıp olur. Neden biliyor musunuz?
Benim dayım bilişim hocası.
Evet yani dayısı bilim, teknoloji, yazılım mühendisi. O yüzden Aslı Yaren'in bilişim ve teknolojileri de 100 arkadaşlar.
Maşallah.
Şimdi bu arada siz de en zayıf notunuzu hemen yoruma yazın arkadaşlar.
Benim en zayıf notum şu an din kültürü.
Yazanlar can. Ha? Ne?
En zayıf notum din kültürü.
Arkadaş, ne, a- kardeş niye sen böyle yaptın? Bundan sonra sana gün her gün bir dua ezberleteceğim. En bir dakika en hızlı şöyle.
Problem neymiş?
Din kültürü problemin ne?
Problem ne?
Babanın da öyleymiş Aslı yani değil mi? E Senin en, en zayıf notun din kültürü mü?
Bende de vardı. Aynen bende de öyleydi.
Problem yok.
Neden ki?
Din kültürü hocası eksilerimden şey.
He eksilerden.
Eksi eksi yapmayacaksın. Eksi yapmayacaksın sözlü.
Sözlü.
Neyse din kültürü ve ahlak bilgisi. Aç kızım. 85.
Ya ama kötü değil ki.
Kötü değil ama iyi de değil. Bence 100 olması lazım.
Be- Benim daha kötüydü.
Benim hayatım boyunca... Kaçtı senin din kültürü notun?
Ya şimdi çok söylemek istemiyorum ama.
Söylesene çok merak ediyorum.
Kalmıştım ben.
Kaldın mı?
Tabii.
Aa evet sen din kültüründen kalmıştın değil mi?
Aynen.
Yaz, yaz, yaz okuluna.
Hoca tabii yaz okuluna kaldım. Hoca e, tahtaya kaldırmıştı o zaman. Tahtada namaz kılmamı istedi.
Aşk tahtada namaz mı kılınır?
Aynen öyle.
Sen de kılmadın.
Tahtada ben de kılmadım. O yüzden beni bıraktı sözlüde.
Hoca da ayıp etmiş şimdi.
Yani.
Yani <laughs> hocam yani eğer bu video...
Bir de öğretmen masasının üstünde.
Aa hocam ne yapıyorsunuz ya?
Aynen öyle.
Böyle şey mi olur? Hayır.
Evet bizim hocalarımız biraz daha böyle sertti.
Bir atasözü var biliyor musun?
Bilmiyorum.
Dinle iman, ni dinle paranın, imanla paranın kimde olacağı belli olmazmış.
Bir de konuyla ilgili bir atasözü ben söyleyeyim mi?
O yüzden. Söyle.
Armut dibine düşermiş.
<laughs> Anneciğim sakın baban gibi dinden kalma. Benden çok çekersin. Neyse fen bilimleri. Geliyoruz fen bilimlere. 93. E işte idare eder.
Güzel güzel o kadar da değil şimdi yani.
Ya bir şey söyleyeceğim.
93 ya.
Sizin babalarınız da böyle mi arkadaşlar?
Böyle.
Bütün babalar bütün babalar böyle mi kızım?
Türk babaları böyle. 70'i geçti mi süper aga.
Evet. 70'i geçti mi süper mi?
Evet.
Hayır tabii ki de hayır. Kesinlikle.
Bizim Türk babaları böyle klasik.
Tamam en düşük notu yazacak herkes. Arkadaşlar sizin ananız babanız kızıyor mu böyle ya?
Anneler kızıyor da babalara bir idare.
Neden?
Yani hallederiz.
Neden anne? Çünkü neden biliyor musun?
Hallederiz bir tane modunda yani.
Ya çünkü neden biliyor musun? Çünkü her şeyle de anneleri ilgileniyor. Babalara sadece görev veriliyor. Anneler diyor ki şunu yapın.
Ya çok çok ilgili babalar da var canım.
Yani genel olarak anneler daha böyle ilgili.
Öyle anneler de aynen.
Şimdi ben mesela sana diyorum ki e, aşkım yarın okula götürür müsün? Sen kalkıp götürüyorsun. Yalan mı?
Öyle.
Ama sen ben sana söylemesem sen yatıyorsun. Yalan mı?
E ben sana kaç sefer beni kaldırsan yat dedim yalan mı?
Ama ben seni kaldır. Ben kalktıktan sonra senin kalkmanın çok anlamı olmuyor yani.
E demek ki ben de bir iyilik yapmak istemişim sana yani.
Neyse tamam teşekkür ederim. Seçmeli ahlak ve vatandaşlık 87.
Vatandaş.
87.
Evet.
E bu pek olmamış be yarenim.
Evet. Ahlak ahlak önemli bir şey kızım yani.
87.
Vatandaş olmak önemli bir şey aşkım. Önemli mi?
Öğretmenim çok kızdı buna.
Evet tabii ki de 87.
Sen hep sözlülerden mi gidiyorsun?
Sözlerde kalıyor musun anneciğim? Aferin sana. Ben de evde sana sözlü yaparken hep böyle tı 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 böyle titriyorsun böyle anneciğim ben bunu <laughs> böyle yapmamıştım falan. Her neyse şimdi seçmeli görgü ay bu yüz olsun yani. Görgü kuralları yüz olsun yoksa ay yüzmüş çok şükür. Yüz. Seçmeli yabancı dil. Arkadaşlar Aslan'ın yabancı dili gerçekten çok iyi çünkü biz Ha, kaç?
Ama
Yüz değil mi? Yemin et. Bakayım. 97.75 ne? Pff, Kızım bu ne ya? İki buçuk puan.
75 mi?
İki buçuk puan nereden?
He.
97.75.
öğretmenim 2.15 puanını 2.25 matematiğim o kadar yok ya.
2.25. Nereden kırdınız?
2.25 puanı nereden nereden Biliyor musun?
Nereden?
Yazım yanlışlarından.
E yani yazım yapma, yapmasaydın yazımı da yanlış yapmasaydın Aslı Yaren yani. Neyse bu idare eder bir puan.
O buçuk muçuk nereden geldi onu hiç anlamadım.
Hazır mıyız arkadaşlar? Sosyal.
93.
93. Fen ve sosyal.
Yürü be!
Fenle sosyal aynı yani. Geliyor Türkçe. 100. Arkadaşlar ya.
Helal kızım be.
Eskiden Türkçem benim 85.
Aferin kızıma benim be.
Evet Türkçe Türkçe gerçekten Aslı Yaren Türkçeyi bak daha iyi yapmış çünkü orayı sakla. Neyse açalım burayı göstermesen. Ondan sonra göstermesen deyip de ben Serdar'ı buraya tutmasın belli.
Göstersen anladım ben. Al tuttum. Al.
Tamam. Türkçe neden iyi biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü biz artık Aslı Yaren'le günlük olarak böyle hep kitap okumaya başladık.
Neden?
Yaren de çok güzel kitaplarını okuyor.
Anne.
Efendim aşkım.
Bir şey diyeceğim. Seçmeli yabancı dil 97 buçukmuş bak.
Kendi yabancı dili yüz arkadaşlar. Seçmeli yabancı dil ne?
Seçmeli hani bizim normalde okullarda 3 saat 2 saat oluyor ya yabancı dil.
He.
Bize artı 3 saat daha var. 5 saat.
Başka dil seçebiliyor musun?
İşte o ar yok hayır o artı 3 saat içinde devlet seçmeli istiyor.
Sadece İngilizce. Hmm.
Çok da seçmeli değilmiş be.
Anladım. Seçmemeli.
Seçmemeli.
Mecburi.
Mecburi.
Mecburi, mecburi yabancı dil olmuş o da.
Aynen. Az seçmeli yabancı dil olmuş bu.
Bir dakika. Yaren benden gizli okula gitmemezlik yapmış mıdır?
Matematik ne oldu matematik?
Matematik. Arkadaşlar matematiği söyleyeceğiz.
73.
Neden? Söyle bakalım neden Aslı Yaren? Matematik 73. Neden olduğunu ben size söyleyeyim mi arkadaşlar? Çünkü Aslı Yaren matematik dersinde böyle bir e, şeyi oldu. Korkuyor. Yani sınavda korkuyor. Aslında yaptığı testlerde özel ders alıyor mesela İrem hocasından çok iyi. 10 numara. Bir sıkıntı yok.
Evet mesela matematik öğretmenim normal değil de şey özel matematik öğretmenim atıyorum bana sınav veriyor.
Evet.
Direkt 100 alıyorum ama matematik sınavı böyle o kadar kötü geçiyor ki.
Çok heyecan yapıyor.
Evet.
Evet. Ama ben tabii gir.
Konuya ben gireyim mi? Matematik için 73 güzel.
Bak ya yine klasik bir baba.
Güzel aga.
Baba gibi baba.
73.
Ya zaten sen ben ne?
Bak şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var.
Sen söyle.
Şimdi herkes 90 alır.
Ha. Yüz alan da var.
100 alan da vardır illa vardır da sen
E
8
73 alırsın bu kötü. Ama 40-50'nin e, yüzlüğü bir yerde yani 73 güzel.
8 alan var.
Üst düzey yani.
yani okulda tabii ki de o ya da başka okullarda 8 alan, 10 alan, 30 alan var.
Çünkü matematik gerçekten zor bir ders. Yani.
Zor bir ders. Ama şöyle şaka bir yana arkadaşlar 10 da alsanız, 20 de alsanız, 30 da alsanız bu notu çalışarak düzeltebilirsiniz. Sakın böyle
Düzeltecekler tabii canım düzeltecekler.
Evet mesela ben şimdi 70 al, 73 aldım ya onu şey yapacağım.
Evet. Bir sonrakinde Aa, o zaman onu sen yüzde yükseltirsin.
Proje ödevi alacağım. Evet.
Yükseltir benim aşkım ya yapar benim.
Hepsi yapacak. Hepsi hepsi herkes.
Yapar. Hepiniz yaparsınız. Hiç üzülmeyin arkadaşlar.
Herkes yapacak.
Hadi şimdi şeye bakalım.
Aynen. Ne?
Devamsızlığa bakalım. Kaç gün devamsızlığı varmış. Hemen bakalım arkadaşlar. Dur. Benden gizli okuldan okula gitmemezlik yapmadın değil mi?
Öyle bir dünya var mı ya?
Ya evet. Burada, buralarda bunlar şey özürlü devamsızlıklar. Özürlü. Aa, özürlü bir buçuk gün.
Bir biraz yukarı çıkartır mısın?
Özürsüz bu ne?
Arkadaşlar sürekli soruyor da.
Kaçıncı sınıfmış?
Altıncı sınıf. <laughs> yani devamsızlığı yok arkadaşlar. Özürsüz devamsızlığı 6 gün, 7,5 gün var.
Toplamda kaç gün?
Ama şöyle bir şey var. Aslı Yaren e, sporcu olduğu için devamlı bir yerlere gidiyor. O yüzden de böyle devamlı izin almak zorunda kalıyoruz. Spor için böyle evde keyfiye değil. Bir kere de mi iki kere de hastalanmıştı.
Makedonya Ka
Makedonya 10 gün ama o izinliydi. Yani onu biz federasyondan izin aldık.
Makedonya'nın Kasım'da mı oldu?
Evet.
Kasım'da mı oldu?
Kasım'da değil.
Ekim'de.
Ekim'de mi oldu? Bir şey de oldu işte. Neyse arkadaşlar. Ben şöyle yapmadım. Aslı Yaren notları çok kötü. Neden böyle demedim. Tabii ki sizin anneleriniz de demez. Korkmayın ama çalışın tamam mı lütfen. Yani herkes çalışsın sen de çalış tamam mı? Sen.
Ya şöyle bir şey var. Hani e, notlarınız düşük diye yılmayın. Devam edin.
Evet yani.
Devam edin. Peşini bırakmayın yani.
Aynen aynen. Neyse arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bye bye.
Bay bay görüşmek üzere.